Tövbe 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 Kıralım oyy Sen en sevdiğin şarkı çalıyormusun sevdiğim şarkı Çocuk benim yeğenim Elinde sigara var Yemin ederim biz dayımızın yanında sigara migara asla ya, Bunları atmıyon ha Bunları <laughs> koy tamam ablam görsün Yettim <laughs> <laughs> mi? Hazır <laughs> mısın? Ben gel. Arkadaşlar eğlenebilir misin abi? Ben de yapayım mı? Nasıl Ben buna like I attım. I don't <laughs> <ya. Ancelina, ooh. gülüyor> Sefo'nun kuzeni. Sefo'dan daha taş çakıllı bir adam. <laughs> Go, go sleep. Uyumaya gidiyor. Sen Türkçe biliyor musun zaten. Doğru. Kızla biraz ilgilenelim. Ne gibi bir şey Görüşürüz Mavet Hanım. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. 25 kişi çıkacağız dedi. Adamı darlıyoruz orada. Abi. Çok bir sürpriz var. Çok mu büyük? Nasıl gidiyor? Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ya git kardeşim be Ama buraya da kartımız yok ki Güvenlik bize bir şey der mi? Ben geçeyim mi? Karkımıza. Gel <gülüyor> <gülüyor> you make video. Video. <laughs> Yürü lan <ben. gülüyor> <laughs> <laughs> Anlamadım da ne güzel gidiyor. <gülüyor> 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 ne yapıyorsunuz lan çok mutlu, çok. Ya yerime otur. Ananı be.